Bulgarların Sofya Arkeoloji Müzesi'ndeki Taş Kronikleri. Bulgarların Taş Kronikleri, sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllara tarihlenen ve taş sütunlar veya levhalar üzerine oyulmuş metinlerden oluşmaktadır. Bunlar, Tervel, Kurum, Omurtak ve Malamir hanları adınadır. Sütunların çoğu Kuzeydoğu Bulgaristan'dan geliyor. Yazıtlar, savaş zamanındaki girişimleri ve fetihleri bildirir, Bizans İmparatorluğu ile yapılan barış anlaşmalarının metnini okur, zırh ve miğfer sayılarını listeler, inşaat faaliyetlerini anlatır veya savaşçıları anar. Yunanca ve daha nadir olarak Türkçe yazılmıştır. Metinler, Bulgarların istikrarlı yazı ve devlet geleneğini yansıtmaktadır. Arkeoloji Müzesi, en fazla sayıda taş yazıtı hazine eder. bir. Zafer Yazıtlı Sütun. Dimotika Kalesi, şimdi Yunanistan'da. sekiz yüz on üç civarı. Mermer. Pliska'daki Büyük Bazilika. iki. Askere giden ve Dinyeper Nehri'nde boğulan Korsis Kopan için anıt yazıtlı sütun. Han Omortak günlerinde, sekiz yüz on dört sekiz yüz otuz bir. Kireçtaşı. Menşei bilinmiyor.
Han Sübigi Omurtak. Kopan Korsis benim geçimimi sağlayan kişiydi. Orduya katıldığında Dinyeper Nehri'nde boğuldu. O Çakarar soyundandı.
üç. Askere giden ve Tiça nehrinde boğulan Negavonais, Zera Tarkan için anıt yazıtlı sütun. Han Omortak günlerinde sekiz yüz on dört sekiz yüz otuz bir yılları. Mermer. Provadia.
Han Sübigi Omurtak. Negavonais Zera Tarkan benim geçimimi sağlayan kişiydi. Askere gittiğinde Tiça nehrinde boğuldu. Kubar ailesindendi.
dört. Han Malamir'in muzaffer seferleri hakkında metin içeren bir sütun. sekiz yüz otuz bir sekiz yüz otuz altı, Filippopolis'e, bugünkü Plovdiv, kadar ulaştı. Siyenit. Şumnu.
Han Sübigi Malamir, Tanrı hükümdardan. Dedem Kurum bu eserleri bizimle birlikte buldu. otuz yıllık bir barışı imzalayan babam hükümdar Omurtak, Yunanlılarla iyi yaşadı ve ilk başta ben de iyi yaşadım. Ama Yunanlılar topraklarımızı perişan ettiler. Ve Kapan İspul ile birlikte hüküm süren hükümdar Malamir, bir orduyla Yunanlılara karşı gitti. Ve Provat Kalesi'ni ve Burdizon Kalesi'ni ve Yunanlıların topraklarını harap etti. Ve tüm ihtişamı kazandı ve Filippopolis'e geldi. Ve Yunanlılar kaçtı. Ve ardından Kapan İspul, şanlı hükümdar ile birlikte Filipopolislilerle bir toplantı yaptı.
beş. Bir barış sözleşmesi metni içeren sütun. dokuzuncu yüzyılın ilk yarısı. Mermer. Menşei bilinmiyor. Metin bozuk. altı. Bulgaristan ile Bizans arasında sekiz yüz on beşten itibaren otuz yıllık barış sözleşmesinin metnini içeren sütun. Mermer. Seçişte Süleymanköy, Yeni Pazar bölgesi.
Mesaj gönderildi. otuz yıl barış yaptı. Mutabık kalınan on bir fasıldan ilki bölge ile ilgilidir. Develt'ten Peramokastele ve Avroleva'nın iki kıyısı arasında ve birçok köprüye ve Valzina ile Agatoniki arasında ve Hebros'a ve Konstantia'ya ve Makri Çayırı'na ve Hebros'a ve Hemus Dağı'na kadar olmalıdır. Sınır böyle belirlendi. İkinci bölüm, İmparatorun emrindeki Slavlar hakkında. Savaş patlak verdiğinde oldukları yerde kalmalıdırlar. Fi bölgesinde imparatora bağlı olmayan geri kalan Slavlar hakkında üçüncü bir bölüm. Onları yerleşim yerlerine geri gönderecek. Tutsak Hristiyanlar ve esirler için. Ve Turmarlar, Spathari ve Komites için dördüncü bölüm. Verecek. Ve fakir askerler için bir kişiye karşılık bir. Kalelerin dışında yakalananlar için iki veya iki bin sığır verecek. Er. Köyler.
yedi. Zafer Yazıtlı Sütun. Arkadiopolis Kalesi, bugünkü Lüleburgaz, Türkiye. Yaklaşık sekiz yüz on beş. Mermer. Piliska.
Arkadiopolis Kalesi.
sekiz. Silah listesi içeren sütun. sekizinci erken, dokuzuncu yüzyıl. Mermer. Şabla.
Bagatur Bagay'ın elli üç zırhı ve kırk beş miğferi var.
dokuz. Han Omurtak tarafından yapılmış, Tanrı Tangra'ya bir kurbanın yazılı olduğu sütun. sekiz yüz on dört sekiz yüz otuz bir. Mermer. Madara, Şumnu.
on. Han Omurtak'ın inşaat faaliyetleri hakkında yazıtlı sütun. sekiz yüz on dört sekiz yüz otuz bir. Kireçtaşı, Han Kurum, Çatalar, Şumlu bölgesi.
Han Sübigi Omurtak, Tanrı tarafından doğduğu topraklarda bir hükümdardır. Pliska'da bir kampta yaşayarak Tiça'da küçük bir kamp kurdu ve orada ordusunu Yunanlılara ve Slavlara karşı sevk etti. Ve küçük kamp ile birlikte Tiça üzerinde ustalıkla bir köprü yaptı ve bu küçük kampa dört sütun ve sütunlar üzerine iki arslan yerleştirdi. Tanrı, Tiça aktığı sürece imparatoru ayağıyla ezen ve birçok Bulgar'a hükmederek düşmanlarına boyun eğdiren Tanrı tarafından atanan hükümdarı onurlandırsın, yüz yıl boyunca neşe ve mutluluk içinde yaşasın. Bunun yapıldığı zaman Bulgar Şegor Eleme ve Yunan Risalesine göre on beş.
on bir. Zafer yazıtlı sütun. Seres Kalesi, şimdi Yunanistan'da. Yaklaşık sekiz yüz sekiz. Mermer. Pliska'daki Büyük Bazilika.
Seres.